Ultrason tedavileri düşük frekanslı ses dalgalarının 1 ila 3 mHz ciltte yarattığı mekanik ve biyolojik etkiyle oluşturulan mekanizmalardan faydalanmaktayız. Cilt yüzeyinde ses dalgalarının yarattığı vibrasyonlarla dokularda mikrodolaşımda artış ve drenaj meydana gelir. Doku derinliklerinde ısınma, yağlarda çözümlenme olur. Yüz ve vücut uygulamaları vardır. Yüz uygulamalarına ultrason lifting adını da verebiliriz. Yüz uygulamalarında proplarla yüz cildine masaj yaptırır gibi uygulanan ultrason, ciltte yarattığı masaj ve vibrasyonlarla kolajen stimülasyonu yarattığı gibi mikrodolaşımda yaptığı hızlanma ile doku kanlanmasını ve oksijenasyonunu sağlar, arttırır. Cildin esnekliğini azaltır. Ayrıca probların yardımı ile istediğimiz kozmetiklerin %60 oranında absorpsiyonunu sağlayabiliriz. Daha canlı, parlak, esnekliği azalmış, toparlanmış bir cilt oluşmasını sağlayabiliriz. Vücut uygulamalarımızda vücut probları ile kulaklarımızla duymadığımız, duyamadığımız ses dalgalarının 3 ila 5 santim derinliğe dalga dalga yayılması ile oluşturduğu termik ve mekanik etki ile yağların yıkımını sağlarız ve drenajını sağlamış oluruz. Mikrodolaşımdaki artışla inatçı selülitlerde çok fazla yardımcı olabiliriz. Bu ultrason yöntemlerini kullandığımız durumlar yüz esnekliğinde, lokal yağlanmalarda, inatçı selülitlerde ve cildin esnekliğinin toparlanmasında önemli miktarda yardımcı olan yöntemimizdir. Uygulanmaması gerekli durumlar ise ağır osteoporozlu hastalar, tümöral problemleri olanlar, hamileler, uygulama bölgesinde oluşmuş olan enfeksiyonlar. Uygulamalar hastanın kliniğine göre haftada 2 ila 3 seans şeklinde önerilir. Yüz uygulamaları genellikle haftada 2 uygulama ile 8-10 uygulamalık paketler halinde önerilir. Vücut uygulamaları ise cilt yapısının durumuna ve cilt altındaki yağ dokusunun kalınlığına göre kişiye özel organize edilmesi gerekir.